Arkadaşlar merhabalar. Bugünlerde Avrupa'da resmen savaş alarmı verildi. Çünkü hem Alman istihbaratı hem Avrupa Birliği'nin diğer istihbarat örgütleri ve Amerika Birleşik Devletleri CIA resmen bir savaş uyarısında bulundu. Raporlar yayınlanıyor ve özellikle hem ABD hem de Avrupa basını çok enteresan bir şekilde tek noktadan düğmeye basılmışçasına savaş propagandası, savaş çanları çalmaya başladılar. Şimdi buna göre istihbarat örgütleri ve askeri kaynaklara dayandırılan haberler, 3 önemli gazete ya da birisi dergi ve bunlar küresel basın savaş propagandasına başladı. Hangi savaştan bahsediyorlar? Rusya'nın açık net şekilde NATO ile bir savaşa hazırlandığına dair çok ciddi iddialar ortaya attılar ve 4 işaret olarak, 4 şeyin işareti olarak gördükleri o maddeleri sıraladılar. Ben de sizlere bunları aktaracağım. Rusya gerçekten NATO ile büyük bir savaşa mı hazırlanıyor? Bunun emareleri ne? Ve Avrupa'nın çok önemli 3 basın organı, tanınmış basın organı, hatta bunların dördüncüsü olarak da The Economist dergisini de sayabiliriz. Neden bir anda savaş hazırlığına başladılar ya da bir savaş duyurusu yapmak zorunda kaldılar? Bununla ilgili gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdi hatırlarsanız geçtiğimiz günlerde ABD ile Ukrayna toprak mineralleri, yani değerli mineraller üzerinden bir anlaşmaya vardı. Bugüne kadar Donald Trump göreve geldi ve gelir gelmez bu savaşı, yani Ukrayna-Rusya savaşını bir günde durduracağını söylemişti. Ama baktığımız zaman gidişata bunun böyle olmadığı ortaya çıktı ve nitekim de şu anda ABD ile Rusya arası, yani Putin ile Donald Trump'ın arasının bu anlaşmadan sonra bozulduğunu ve Putin'in çok ciddi anlamda sinirlendiğini ve dolayısıyla artık Ukrayna ile ilgili geri dönüşün olmayacağı bir şey, bir yol tercih ettiği söyleniyor. Aynı zamanda Kuzey Kore'den asker davet ettiğini, yani Kuzey Kore'nin Rusya'ya Ukrayna savaşı nedeniyle asker gönderdiği de biliyorsunuz resmi olarak açıklandı. Bütün bunlara baktığınız zaman ve Rusya'nın ciddi anlamda Avrupa sınırına asker yığması ve savunma harcamalarını iki katına çıkarması ne anlama geliyor? Basın, ABD basını, Avrupa basını bu savaşın tarihi olarak neyi gösteriyor? Hangi tarihi veriyor? Şimdi değerli dostlar, büyük bir askeri hareketliliğin olduğunu 3 basın organı da söylüyor. Mesela ABD merkezli Newsweek dergisi çok önemli bir dergidir ve savunma sanayi ile ilgili ve askeri alanda ciddi haberler yayınlar ve ciddiye alınması gereken bir dergi. Ve ABD merkezli Newsweek dergisi istihbarat kaynaklarına dayandırdığı haberine göre Rusya Batı'ya karşı çok ciddi operasyonlarını artırdı ve sınır boyunca ciddi asker yığınağı yapıyor. Şimdi tabii gizli operasyonlar derken geçtiğimiz günlerde İspanya'da meydana gelen elektrik kesintileri. Daha önce de İngiltere açıklamıştı. Dedi ki Ruslar Avrupa'nın altyapısına saldırıda bulunuyor. Siber saldırıda bulunuyor. Dolayısıyla özellikle doğalgaz boru hatlarına ve internet denizaltı kablolarına dönük Rusların sabotaj gemileri faaliyete geçti ve Avrupa'nın altyapısına saldırıda bulunuyor. Siber saldırıda bulunuyor. Bunlar gizli operasyon olarak değerlendiriliyor. Nitekim de İspanya'daki bir günlük o kıyamet, adeta küçük kıyameti yaşatan bir günlük o durum şimdilik dahi sona ermedi. Devam ediyor. Çünkü elektrikler gerçek anlamda kesilince bütün bankacılık sistemleri, hastaneler, havaalanları çalışmaz hale geldi. Bu da bir savaş yöntemi olarak biliniyor. Şimdi bütün bunların yanında fiili bir savaşa dönüşebileceği konusunda dediğim gibi Avrupa'nın ve Amerika'nın çok önemli yayın organlarında askeri istihbarat ve kaynaklara dayandırılan haberler var. Bütün bunlara göre Rusya'nın NATO ile karşı karşıya gelmesini gerektiren 4 tane işaret var. Bunları sıralıyor. Bir, şimdi ben de aynen o basının söyledikleri istihbarat örgütlerine dayandırdığı bu 4 gerekçeyi, yani Avrupa Birliği'nin ya da Rusya'nın karşı karşıya geleceği bir NATO-Rusya savaşının olabileceğine dair işaretler. Bir, diyorlar ki öncelikle NATO Askeri Komitesi Başkanı ve Hollanda Kraliyet Donanması Amirali Rob Bauer. Rob Bauer Brüksel'de çok enteresan bir açıklama yaptı. Yani NATO'nun karargahında. Bu açıklamasında dedi ki NATO'nun beklenmeyeni beklemesi ve bir Rus saldırısına karşı her an hazırlıklı olunması konusunda uyarıda bulundu. Bunu dikkate alıyor bu söz konusu basın, özellikle de The Newsweek dergisi. Ve devam ediyor. Yine geçtiğimiz hafta diyor, Avrupa Birliği istihbarat örgütleri aynı anda NATO üyesi ülkelerin Rusya ile olası bir çatışmaya hazır olması uyarısında bulundu. Şimdi hatırlayın değerli dostlar, bu uyarılardan birisi de The Economist dergisi tarafından yapıldı ve Türkiye'yi göklere çıkardı. Her zaman eleştirdikleri Türkiye ve yıllarca Avrupa Birliği'nin kapısında beklettikleri Türkiye için Avrupa'nın kurtarıcısı Erdoğan'ı Avrupa'nın kurtarıcısı olarak lanse etti The Economist dergisi ve dedi ki Türkiye olmadan, Türk askeri olmadan Rusya ile bir savaş kazanılmaz. Bakın işaretini The Economist dergisi verdi. Ve Türk askerini, Türk ordusunu göklere çıkardı. Elbette ordumuz güçlü. Gerçekten de NATO'nun ikinci büyük gücü. Ve dolayısıyla demek ki bir plan var, bir tezgah var. Bu tezgahın içerisinde Türkiye'yi de çekmek istiyorlar ve tarih, özellikle bir tarih belirlemişler. Bu tarihe kadar Rusya'nın Avrupa'ya saldıracağı varsayımıyla hem Avrupa'yı savaşa hazırlıyorlar hem de Amerika Birleşik Devletleri'nin, özellikle de Donald Trump'ın Ukrayna-Rusya savaşını bitirmeye dönük yapmış oldukları açıklamaları boşa çıkarmak istiyorlar. Ne demiştik? İngiltere derin devleti, derin aklı onaylamadığı sürece Amerika Rusya ile Ukrayna konusunda bir anlaşma yapamaz ve nitekim de yapamadı. Donald Trump bunun yerine bu baskılara, bu tezgaha boyun eğdi ve Ukrayna ile bir mineraller anlaşması yaparak esasında savaşa devam dedi. Çünkü bu anlaşmadan hemen sonra ne oldu? ABD yani Donald Trump Ukrayna'ya 50 milyon dolarlık silah satışını onayladı. Şimdi gelelim tekrar bu maddelere. Ve ikinci madde. İkinci madde mesela Wall Street Journal gazetesi de çok önemli bir gazetedir. Wall Street Journal'ın askeri kaynaklara dayandırdığı, yani ABD'li askeri kaynaklara ve istihbarat örgütlerine dayandırdığı habere göre Ruslar NATO üyesi Finlandiya sınırının yaklaşık 160 kilometre doğusuna ordu karargahları kurmaya başladı. Bu önemli bir hazırlık olduğunu söylüyor. Çünkü bu yığınak diyor Ukrayna'dan sonra sıranın Finlandiya'ya geleceği konusunda açık net şekilde bir gösterge. Şimdi hatırlayın, Ruslar biliyorsunuz Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya girişine tepki göstermişti. Hatta Türkiye bu iki devletin NATO'ya girişini uzun süre veto etti. Sonra onaylamak zorunda kaldı. Ruslar diyor ki bizim sınırımız kuşatılıyor. NATO sınırlarımıza yerleşti. Dolayısıyla bu Rusya'nın varlığına bir tehdit. O yüzden de öncelikle Ukrayna-Rusya savaşını kazanıp, daha doğrusu Rusya'nın Ukrayna savaşını kazanıp sonra bu Baltık ülkelerine yöneleceği konusunda bir izlenim var. İstihbarat örgütlerinin ne oldu? İşte yapmış olduğu uyarılar var. Yani Avrupa ile Rusya arasında bir savaş alarmı verilmiş durumda. Bu ne demek? Bu esasında Rusya ile NATO'nun karşı karşıya gelmesi ve Türkiye'nin de buna dahil olması. Çünkü NATO'nun 5. maddesi üzerinden bir tezgah kuracaklarını daha önce sizlere ifade etmiştim. Zira Avrupa Birliği'nin tek başına ya da hep birlikte Ruslara karşı bir savaş açma ya da Ruslarla savaşma teknikleri ve kabiliyetleri yok. Buna güvenemiyorlar. ABD'ye güveniyorlardı. Donald Trump yan çizince tamamen kendi öz savunmalarını kurmaya kalktılar. Şimdi gördüler ki bu da olmayacak kısa dönemde. Ne yaptılar? Trump'ı ikna etmeye çalıştılar ve İngilizlerin devletinin kabiliyetiyle, maharetiyle Trump bu oyuna çekildi. Şimdi savaşa devam diyorlar. O yüzden de Türkiye'yi de bu işin içerisine çekmek isterler. İşte Wall Street Journal'ın askeri kaynaklara dayandırdığı habere göre 160 kilometre doğusunda Finlandiya'nın Ruslar ordularını burada hazırlıyor. Ordu karargahları kuruyor. Buna dayanak olarak, ek olarak da şunu söylüyor. Diyor ki Moskova merkezli düşünce kuruluşu Stratejiler ve Teknolojiler Analiz Merkezi Başkanı Ruslan Pukov şöyle diyor dediler. Askerler Ukrayna'dan döndükten sonra diğer düşman ülkelere odaklanmış olacaklar ve son 10 yıla baktığımızda NATO ile savaş kaçınılmaz. Yani bu strateji merkezinin ki özellikle Putin'e de bir takım raporlar sunduğunu ifade ediyor gazete. Bu önemli kuruluşun bile bunu açıktan itiraf ettiğini söylüyor gazete. Bütün bunları da bir işaret olarak görüyor. Yine gelelim en önemli işaretlerden birisi. Alman istihbaratı tarihini bile verdi. Yani Rusya ile Avrupa'nın savaşacağı tarihi verdi. O tarih 2030 yılı. 2030 yılına Alman istihbaratı çok büyük vurgu yapıyor ve şunu diyor. Sadece Alman istihbaratı da değil bu arada. Danimarka ve Litvanya istihbaratları birlikte uyarı yaptılar. Bu uyarıya göre özellikle Alman istihbaratı Rusların resmen NATO ile çatışmaya hazırlandığı uyarısında bulunmuş. Kim diyor bunu? Alman Bild gazetesi diyor ve Alman istihbaratı bu konuda geniş bir rapor yayınlayarak Rusların 2030 yılına kadar büyük ölçekli konvansiyonel bir savaşa hazırlandığını net olarak yazdı diyor. Raporda Rusya emperyalist hedeflerini askeri güç yoluyla uygulamaya hazır ve kararlı diyor. Raporda böyle diyor. Alman istihbaratı raporunda Bild gazetesi de bunu dile getirmiş. Şimdi peki dördüncü uyarı ne? Dördüncü işaret ne? Yani NATO ile Rusya'nın savaşacağına dair dördüncü işaret de şu ki o dördüncüye geçmeden önce Danimarka ve Litvanya istihbaratları da aynı uyarıyı yapmışlar ve Rusların en geç 5 yıl içerisinde, yani yine 2030'u gösteriyor, Batı ile tam kapsamlı bir savaşa hazırlandığını net olarak ifade etmişler ve ülkelerini uyarmışlar. Peki dördüncü işaret ne? Dördüncü işaret de yine Rusya'nın askeri harcamalarıyla ilgili yapılan çalışmalar, istihbari çalışmalar.
Ve anormal derecede bu şeyin askeri harcamalarının arttığını söylüyorlar Rusya'nın. İki katına çıkmış. Bakın diyor ki Rusya'nın 2025 yılı askeri harcamalarının gayri safi yurt içi hasılasının %6'sından fazlasına denk gelen 120 milyar euroya çıkarılmış. 120 milyar euro 2025 yılı harcamaları, askeri harcamaları. Mesela diyor Ukrayna Savaşı öncesi bu harcama yarısınaydı, yarı yarıyaydı. Yani 120 milyar euronun yani 60 milyar euro idi diyor. Bunu iki katına çıkarmış 2025 yılında. Yine Bild gazetesi diyor ki Alman istihbaratına dayandırdığı habere göre Rus ordusundaki asker sayısı 1,5 milyon kişiye ulaşacak ve Rusya'nın Avrupa sınırı boyunca silah ve teçhizat hacmi %30 ila %50 oranında artırılacak, artırıldı. Ve diyor Rusya Avrupa'ya dönük gizli sabotajları 2024'te 3 kat arttı. Şimdi bu 4 işareti bir kenara koyduktan sonra bunlarla ilgili kendi yorumumu da ilave edeyim. Değerli dostlar, biliyorsunuz Avrupa Birliği Parlamentosu uzun süreden beri önemli çağrı yapıyor. İki kez kendi vatandaşlarına 72 saat kendilerine yetecek efendim gıda, su, ilaç ve mum stoklamalarını istedi. Yani bir savaş boyunca, bir olağanüstü durum boyunca 3 gün kendi kendilerine yetebilecek hazırlık yapmalarını istedi. Bunu iki kez yaptı, iki kez istedi. Yine İngiltere sürekli vatandaşlarına 72 saat kendilerine yetecek efendim işte bir radyo, mum, gıda, su stoklamalarını istedi. Yani Avrupa bir şeye hazırlanıyor. Bu böyle. Gazetelerin aynı anda, önemli gazetelerin aynı anda bunu dile getirmesi ve bunu da istihbarat örgütlerine, askeri kaynaklara ve NATO kaynaklarına dayandırmaları bu işin ne kadar ciddi olduğunu ifade ediyor. Ve özellikle bu Ukrayna-Rusya savaşıyla ilgili Donald Trump'ın U dönüşü yapması. Yani öncelikle Rusya ile anlaşıp bu savaşı bitirmek isteyen Trump'ın bir anda İngiliz tezlerine dönmesi ve Ukrayna ile mineraller, değerli madenler anlaşması yaparak dolaylı şekilde Ukrayna'yı koruma altına alması ve bu savaşın Rusya'ya karşı devam ettirilmesi konusunda da adım atması. Çünkü dediğim gibi 50 milyon dolarlık silah satışını onayladı. Bundan sonra işin içerisine NATO'yu sokacaklar. İşin içerisine NATO'yu sokmadan ne Avrupa Rusya ile savaşır ne de ABD Rusya ile savaşır. Çünkü tek başlarına bu işi halledemeyeceklerini bilirler. Diğer taraftan bu söylediklerine ilaveten hatırlayın, Kuzey Kore yani Rusya'ya Ukrayna'da savaşması için Asker gönderme iddiaları vardı. Artık bu iddia olmaktan çıktı. Hem Rusya hem de Kuzey Kore bunu resmen açıkladılar. İleriki dönemlerde daha fazla asker gönderecekleri konusunda bir anlaşma yaptıklarını ifade ettiler. Bu da şu demek, Ruslar gerçekten bir savaşa hazırlanıyor. Geçtiğimiz günlerde yine Avrupa'nın altyapısına dönük saldırılar vesaire filan. Bunlar zaten olağan şeyler ama bunun fiili bir savaşa dönüşmesi konusunda gazetelerin yazmış olduğu kaynaklar ve ortaya koymuş olduğu dört işaret gerçekten de ciddi bir durumun olduğunu net olarak gösteriyor. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.